Sizi bir tanıyalım Bekir Bey. Kimsiniz? Kaçta doğdunuz? Adınız, soyadınız ne? Nerelisiniz?
Adım Bekir Baklacı. 1967'de Giresun Çamoluk ilçesi Usluca köyünde doğdum.
Hangi köyde?
Giresun Çamoluk Usluca köyü.
Usluca köyü. Evet.
Eski adı Muta.
Sizin köyün ismi de 80 ihtilalinde mi değişti?
Yok. Bizden daha önce değişmiş ben. Ben doğduğumdan beri Usluca olarak biliyoruz.
Ha, tamam, anladım. Evet, anlat köyünü.
Yani köyümüz Gümüşhane'ye, Erzincan'a sınır. Giresun'un en uç köşesinde.
Normalde şehir ihtiyaçlarını karşılamak için hangi şehire daha çok gidiyorsunuz?
Yani Erzincan'a gideriz. Genelde şehir işlerimiz bize çok yakındır. Gümüşhane'ye gideriz ama daha küçük ihtiyaçlarımızı kendi kazamızda, Çamoluk'ta karşılarız.
Kaç yaşına kadar köyde kaldın?
Ben hayatımın uzun bir bölümü köyde, yaklaşık askerliğime kadar köyde kaldım. Babamın çocuklarının içerisinde en çok köyde kalan bendirim. Ondan sonra İstanbul'a, askerden sonra İstanbul'a geldi. Okul hayatı, iş hayatı, İstanbul'da yaşamımızı sürdürmeye devam ediyoruz.
Köyde, çocukluğuna ait köyde neler hatırlıyorsun?
Köyde çocukluğuma ait neler hatırlıyorum? Biz reçberlik yapardık. Koyunlarımız vardı, kuzularımız vardı, tarlalarımız var, onları ekerdik. Yani küçük çapta reçberlik yapardık.
Daha çok hangi şeyler, tarım ürünleri?
Buğday olur, arpa olur, patates olur, mısır güzel olur, kuru fasulyesi çok meşhurdur, güzel olur. Onları ekerdik. Bunlar ama genelde bizim oralarda kendi ihtiyacı oranında.
Peki siz askerliğe kadar köyde kaldınız. Mesleğiniz nesi?
Benim mesleğim muhasebecilik. Oradan sonra İstanbul'a geldik. Tabii iş hayatı, okul hayatı. 30 sene muhasebecilik yaptıktan sonra emekli olduk. Şimdi istirahat ediyoruz.
Muhasebeciliği nasıl öğrendin? Okuluna mı gittin, yaparak mı?
Okuluna gittik. Okuluna gittik.
Hangi okulda?
Biz Fatih Akşam Ticaret Lisesi'ni okuduk.
O zaman şey mi vardı? Muhasebecilik bölümü mü vardı?
Tabii ticaret lisesinin hepsi muhasebe bölümüdür. Muhasebe öğretilir. Ondan sonra açık öğretim fakültesi. Ondan sonra şirketlerde uzun seneler muhasebe alanında, finansman alanında yöneticilik yaptık.
Köyün büyüklerinden hatırladıkların var mı böyle sözünü, sohbetini dinlediğiniz?
Bizim zamanımızda köy odalarında mesela belirli böyle odalar vardı. Mesela oralara giderdik. Boro derlerdi. Ahmet de onun adı da. Tabii onda Boro derlerdi. Mesela onların oda vardı. Oraya giderdik. İbrahim derlerdi, İbo derlerdi. Onun oraya giderdik. Büyük, tabii biz kendimiz gitmeyiz. Büyüklerin yanında gideriz. Onlar konuşurdu. Biz dinlerdik. Tarihten, eskilerden anlatırlardı. Oradan sonra genelde böyle benim bildiğim Birkaç tane daha var ama şimdi hatırım onlar geliyor. Pamuk Ağa derlerdi. Pamuk da adamın adı mı? Onların odalar vardı. Oraya giderdik. Böyle giderdik. Onlar büyükler sohbet ederlerdi. Bize çay ikram ederlerdi. Biz tabii hizmet ederdik onlara. Çayı olurdu. Odalar ayrı olur. Hanımlar evden çay yapardı. Biz gençlere, çocuklara derlerdi. Biz çayla götürür, dağıtırdık. Sohbet ederdik böyle. Akşamları mesela gençler olarak toplanırdık. Yine bazen köyün bazı yerlerinde hem oyun oynardık hem de böyle orada bazen büyükler gelir sohbet ederlerdi. İşte bize anlatırlardı. Tarihte yaşananları anlatırlardı. İşte bizler nasıl bir genç olmamız lazım, büyüklerimize nasıl hürmet etmemiz lazım, büyüklerimize nasıl saygı göstermemiz lazım, nasıl bir insan olmamız lazım olduğumuzu anlatırlardı.
Benim yaşlarımız birbirine yakın da benim çocukluğumda da bizim köyde böyle nur gibi oturan yaşlı nineler vardı bembeyaz tülbentleriyle. Ben onların yanına giderdim. Hep onlarla sohbet etmeyi severdim.
Yani biz köydeki kadınlarla ilgili biz çok kadınların yanında, kadınlar bizim yanımızda konuşmazdı. Onlar mesela şey yapmıyor. Biz ancak bağda, bahçede oynardık. Öyle kadınlar yanında pek sohbetimiz olmazdı. Kadınların yanına gitmezdik.
Şimdi ben
Düğünlerde de yani genelde ayrı olurdu. Kadınlar evde oynarlardı. Erkekler kapılarda oynardı. Biz öyle, biz pek kadınlarla gidip sohbet etmezdik, şey yapmazdık. Ancak onlar bir şey derlerse biz onu yapardık sadece.
Bizim buralarda el verme diye bir hadise vardır şifa ile ilgili. Genelde kadınlarda olurdu. Sizde öyle şey olur muydu?
Yok, bizde öyle şey ben hiç duymadım. Ama bu, yani kadınlar eğer öyle bir şey olsa bile kadınlar hani birbirinden öğrenerek gelirler. Mesela bizim bir selbebimiz vardı. Genelde o zaman bizim köylerde doğumları genelde hep o yapardı. Gerekse de o yapardı selbebe. Kadınlar da onun yanında bilirlerdi ama öyle bir el verme diye ben hiç duymadım. Belki vardır da biz mi duymadık veya hatırımızda.
Böyle şifacılar vardır.
Yok, bizim orada hiç öyle bir şey yoktu.
Bazıları okur, bazıları da fiziken tedavi ederler.
Yok, mesela bizim orada derler ki mesela işte diyelim ki filancı şey patates şu hastalığa çok iyi geliyor diye de öyle kulaktan kulağa söylenir, onları yaparlardı mesela. Ama öyle bir el vereyim, şunu yap, böyle bir şey biz hiç duymadık. Belki de yok muydu bilmiyorum.
Ha. O zamanki dönemlere ait, köyde kaldığın dönemlere ait siyasetten hatırladığın şeyler var mı hiç? Köye siyasetçiler gelir miydi?
Hatırladığım,
Kimler gelirdi?
bizde siyasetçiler gelmezdi ama ben rahmetli babam artık o zamanlar tabii biz ne zaman seçim olur, seçim nedir, siyaseti bilmiyorum ama bizim orada gelirlerdi.
Bizim köyümüz yaklaşık o zamanlar işte 300-400 tane bir köydü. Benim rahmetli babam köyün imamıydı. Gelirlerdi, hoca derlerdi. Rahmetli babam da babam anahtar gelir. Şimdi hesap ediyorum, bizim köyde 8-10 kişi böyle gelirdi. Anahtar. Biz tabi bilmiyoruz bu anahtar nedir falan diye gelirlermiş işte hoca anahtar. Ha tamam anahtar. Anahtar dedi kadınlar adı mesela. Tabi o zaman sonra sonra öğreneceğim ki bir de kara olan var. İşte kara olan anahtar. Kara olan anahtar derlerdi. Sonra sonra öğreneceğim anahtar Erbakan Hoca'nın Milli Görüş'ün Milli Görüş'ün Milli Selamet Partisi'nin adıymış anahtar. İşte o zamanlar sayıyorum belki 8-10 kişi bizim köyde böyle anahtara oy veren. İşte o zaman Karaoğlan Halk Partisi diyorlar. Sonra onu öğreneceğiz. Tabii büyükte okula geldiğimizde Halk Partisi diyoruz. Öyle bizim bildiğimiz siyaset olarak kimse gelirdi giderdi onu hiç bilmiyoruz. Çünkü niye bilmiyoruz? Bizler sabah kalkar koyun gütmeye giderdik, hayvanları gütmeye, dağ bayıra giderdik. Akşam geliriz. Seçim olur, şey olur, biz onlardan çok bilmeyiz. Yani oy bile kullandık, kullanmadık. Yani ben hiç oy kullanmadım İstanbul'a gelene kadar.
İstanbul'da nasıl tanıştın Milli Görüş Hareketi'yle?
Milli Görüş Hareketi'yle nasıl tanıştım? Ben İmam Hatip yıllarımızda benim İbrahim Hallaç diye Allah'ım rahmet etsin bir hocam vardı. Bir gün muhtemeldir ki bir sohbet esnasında olsa gerek. İmam Hatip'teyiz. Bizi Alucra Merkez Camii'nin altında topladılar. O zamanlar köylere bir imam, bir müezzin gönderiyorlardı. Yani halka çocuklar pişsin, öğrensin diye, yani namaz nasıl kıldırılır, <coughs> çok özür dilerim, müezzinlik nasıl yapılır onu öğrensinler diye. İşte o zaman da 83 seçimleri olacakmış. Tabii biz o zaman yeni duyuyoruz işte Kenan Evren seçim olacakmış. O zaman Refah Partisi yeni kurulmuş, o da girecekmiş. Adını bir kez ben orada duydum. O İbrahim Hallaç hocam rahmetli babamı çok iyi tanıyordu. Erbakan hocam da tanıyormuş tabii. Bir konu oldu. Dedim ki hocam ben Erbakan'ı tanımam ki dedim. Yani ben nasıl Erbakan anlatayım falan dedim böyle. Bana dedi ki oğlum sen Erbakan'ı tanımıyorsun, Erbakan'ı oku. 83-84 yıllarını anlatıyorum size. Ondan sonra tabii biz Erbakan nerede okuyacağız, nasıl olunur, nasıl okunur bilmiyorum. İstanbul'a geldik. Böyle tabii biraz genç çağına geldik. Böyle işte duyuyoruz İstanbul'da seçim oluyor, parti oluyor, ANAP var, Demirel var, Ecevit var. Bunlar hepsi rahmet oldu. Türkeş var falan. Önce kendimi sorgulamaya başladım.
Ben neyim? Müslümanım, nasıl bir idare istiyorum? Allah benden nasıl bir yönetim istiyor falan. Bunları okuduktan sonra hocamın bu sözü aklıma geldi. Ha dedim ki okuyayım. Ha Erbakan hocamı okuyunca ha dedim benim yerim burası. Dedim ve Milli Görüş'ü böyle tanıştık. Mevlamız lütfetti. Oradan sonra da hiç ara vermeden biat ettik. Ölene kadar inşallah Milli Görüş'e devam edeceğiz. Hizmetkarlığına.
Milli Selamet adından sonraki ikinci parti açılışında isim <clears throat> Refah Partisi mi? Arada parti ismi yok değil mi?
Yok. Refah Partisi. Milli Nizam, Milli Selamet, Refah.
Ha, yani o zaman 80'den sonra kapanmalar, Fazilet, Saadet arada bir şey yok değil mi?
Tabii. Refah, Fazilet, Saadet.
Ha, 4 kere kapatılmış.
He, 4 tane kapalı, Saadet 5.
Ha. Erbakan Hoca'yı ilk nerede gördün? Neler hatırlıyorsun İlk gördüğün yerle ilgili?
Onu çok hatırlayamıyorum ilk nerede. Muhtemel mitinglerde görmüşümdür. Ha, hatırladım. Nerede gördüm? Tevafukan bir gün atış alandaydım. Atış alandaydım. Orada yine demek böyle bir seçim mi var acaba bilemiyorum. Kahvede idik. Bizim köylen yanında kahvede olurlar. Bizim oraların Yenice köyünde Mehmet Güven vardı. O zaman o da hocam, onun arabasında Erbakan hocam geçerken orada gittim, koştum ama elini öpemedim. Böyle canlı yakın olarak böyle birebir orada gördüm. Oradan sonra tabii daha mitinglerde falan gördük. Mevlamız lütfetti. Hayır duasını aldık, elini öptük.
Tahmini yıl kaç o ilk gördüğün zamanda?
Allahu alem acaba askerden önce miydi? Herhalde 86'nın sonu, 87, çünkü ben 87'de askere gittiğime göre işte acaba o yıllardır muhtemeldir ki.
Ha, bu 83 siyasi affından sonra parti kuruldu. Ondan sonraki süreçten bahsediyoruz.
He, muhtemeldir öyle.
Refah Partisi sürecinden bahsediyoruz.
Evet, evet, evet.
Ha, anladım. Peki sana göre bir milli görüşçü nasıl olmalıdır?
Ha, bir milli görüşçü iyi bir Müslüman oldu mu zaten iyi bir milli görüşçü oluyor.
Yani iyi bir Müslümandan kastın mesela normal sokaktaki bir insanın anlayacağı şekilde söylersen, çünkü iyi bir Müslüman deyince Peygamber Efendimiz de iyi bir Müslüman ve ilk örneğimiz bizim. Sokakta gezen herkes de kendini çok iyi Müslüman olarak tarif ediyor.
Şimdi öncelikle biz dinimizi iyi okuyacağız. Nasıl Müslüman olduğu zaten Efendimizin de reçetesi bir, yalan söylemeyecek. Dürüst olacak, ahlaklı olacak, edepli olacak. Büyüklerine, küçüklerine saygıda, hürmette kusur etmeyecek. Güvenilir olacak.
Biz İmam Hatip'te okuduğumuz yıllarda işte İbrahim Hallaç Hocam'dan ben çok bahsederim. Onun benim hayatımda etkisi çoktur. Ben biraz yaramaz bir talebeydim. Bizim Aluca'nın böyle bir caddesi var. Aşağı yukarı evler var. Geri tarafı tarla tumptur. Sizler de Tokat'ta olmanası bilirsiniz oraları. Bir cadde var. Derdi ki çocuklar böyle siz caddeden gittiğiniz zaman karşıdan baktı mı bu İmam Hatip talebesi demesi lazım. <coughs> Çok özür diliyorum. Şimdi biz caddede hep ben ona göre giderdim. Önüm düğmelidir. Hala da hayatımda da, özel hayatımda da genelde ben ceketimin önünü pek açık dolaşmam. Önüm düğmelidir. Sağa sola kolay bakamayız. Böyle aleni hata yapmayız. Yapmamaya gayret ederiz. Niye? Derler ki bak şimdi İmam Hatip neler yapıyor. Şimdi biz bu kisveyle mesela bir Müslüman, bir milli görüş ne yapması lazım? Bir, konuştuğu zaman dürüst olması lazım. Kimseye küfür etmemesi lazım. İslam'a mugayir bir harekette, toplulukta olmaması lazım. Biz bir milli görüşçü, bir Müslüman dünyalık hadiselerine, bütün hepsine İslami perspektiften bakarak değerlendirecek. Yaptıklarımız şeyi azami ölçüde de İslam'a uygun olacak. İslami olmayan bir harekette bulunamaz. Niye? Biz Erbakan hocamızdan, biz tasavvuf ehlinden, büyüklerden, Evliyaullah'tan bunu duyduk. Mevlamız lütfetti. Bize çok büyük alimlerin, Evliyaullah'ın sohbetleri nasip oldu. Hepsi bunu söyledi. Kehir ekseriyeti hepsi milli görüşçüydü. Biz Efendi Hazretlerimizin 30 sene sohbetlerine gittik. Biz onlardan hep bunu öğrendik. Mevlana Hazretleri buyuruyor ki müridanından bir tanesine, evladım diyor 30 sene benim yanımda kaldın, bizim yanımızda kaldın. Ne öğrendin? Diyor ki efendim sizden edep öğrendim diyor. Ha, büyükler de diyor ki tasavvuf Allah'ı insanlara sevdirme sanatıdır. Şimdi bizim hocamız, Milli Görüş'ün hocamız Erbakan hocamız tasavvuf ehlidir. Aynı zamanda ilmi yönü hem tasavvufi olarak hem de dünya olarak, ilmi, akademik olarak ilmi yönü vardır. Şimdi Müslüman bu olacak. Bir milli görüşçü bu olacak. Hem dünyalı öğrenecek hem de ahiret olarak tasavvuf ehlinden öğrenecek ki edepli olsun. Sokakta yürüdüğümüz zaman, dolaştığımız zaman, konuştuğumuz zaman güvenilir olacağız. İnsanlara güven vereceğiz. Kim olursa olsun. Kimseye olabilir, yanlışımız olabilir, Müslümanın da yanlış olabilir. Kimseyi tekfir etmeyeceğiz. Onların iyiliği için elimizden geldiği kadar nasihat edeceğiz. Ondan sonrasında dua edeceğiz Mevlamıza. Allah'ım cümlemize hidayet versin.
Ben tanıyayım tanımayayım. 30 sene trende, tramvayda, otobüste anlattım. Tanıyayım, bakıyorum ki bir iki kişi sohbet ediyor. Biraz bekliyorum. Bakıyorum buradan bana iş çıkar mı diyorum kendi kendime. Biraz böyle yavaş yavaş sırt üstü sırt üstü yaklaşıyorum oraya. Yaklaştım mı? Bakıyorum ki bana iş çıkacak. Anlatıyorum. Abi kusura bakma diyor. Yok kardeşim diyorum. Anlattım. Anlatıp geleceğiz. Niye? Yani biz özümüzle, sözümüzle bir olmaya gayret edeceğiz.
Bir şey soracağım. Şimdi Peygamber Efendimiz'e peygamberlik gelmeden önce de onu seven veya sevmeyen, yakın veya uzak olan herkesin Efendimizle ilgili ortak bir şeyi var.
Muhammedül Emin.
Bir kanaati var. Emin insan.
Doğru sözlü emin.
Emin insan. Hatta İslamiyet geldikten sonra bile diyorlar ki sen diyorlar şu dağın arkasında ordu var de sana inanırız. Sen o şekilde güvendiğimiz birisin. Ama diyor bizi dinine davet etme. Hani bizim şeyimiz var diyor. Atalarımızdan gördüğümüz inançlarımız var diyor. Şimdi günümüze geldiğimizde bir insan sokakta İslamiyet'i tebliğ adına veya dinini tebliğ adına bunu anlatarak mı yapması daha hızlı sonuç verebilir, yaşayarak yapması mı?
Şimdi bakınız İslam tarihine baktığım zaman önce Efendimiz'den başlayalım. Efendimiz İslam, peygamber sonradan olmaz. Peygamber doğulur. Bizim anlayacağımız dilde söylüyorum. Peygamberlik tebliğ edildikten sonra Efendimiz Aleyhisselam'ın ilk yaptığı şey işte Uhud Dağı'nda, Arafat Dağı'nda toplayıp da kavmine tebliğ ettiği zaman o zamana kadar Muhammedül Emin diyen güvenilir insanlar İslam gelince kabul etmediler. Şimdi Efendimiz İslam tarihine baktığı zaman Müslüman olanların kehir ekseriyeti senin yaşantına bakarak. Niye? Müslümansa dürüsttür. Ben bunu kendi hayatımda bir anekdotla söyleyeceğim. Ulusoy Holding'de çalışıyorum. Ulusoy Holding'de çalışıyorum. Tabii onlar benim milli görüşçü olduğumu biliyorlar artık. Bizim bir Mustafa diye bir kardeşimiz var. Bir gün geldi. Dedi ki Bekir abi seninle bir şey konuşmak istiyorum. Buyur dedim Mustafa'cığım dedim. Ya dedi benim kız kardeşim Allah-u Alem üniversiteyi kazandı İstanbul dışında. Dedi ki ya sizin dedi yurtlarınız var mıdır dedi. Oraya koyayım dedi. Ama bu dediğimiz sol görüşlü bir kardeşimiz. Oradan sonra dedim var Mustafa'cığım ama dedim bizim bir şartlarımız var. Nedir dedi abi dedim bak. Bizim yurtlarımızda namaz kıldırırlar, Kur'an okuturlar, sohbete götürürler. Oradan sonra kapanmasını tavsiye ederler, başını kapatmasını, İslam'ın gereği kapatma. Bunları dedim, anlattım. Oradan sonra eğer dedim kardeşinle konuş, bunu kabul ederse şey yap. O da konuştu, tamam dedi Bekir abi dedi.
Tabii biz de o zaman bizim Milli Gençlik Vakfı vardı. Milli Gençlik Vakfı'nın yurtlarına koyduk. Aradan bilmiyorum ne kadar zaman geçti. Tabii her gün görüşürüz Mustafa. Dedim Mustafa'cığım sana bir şey sormak istiyorum. Buyur abi dedi. Dedim peki hani dedim o zaman bu Atatürkçe Düşünce Derneği vardı. Bir de Çağdaş Yaşam Derneği mi ne vardı öyle? Bir de devletin yurtları vardı. Neden buralar değil de bizim yurtları tercih ettin yani? Sen normalde bu görüşlerdesin yani buraya olma. Dedi ki abi kız kardeşim dedi güvenli olsun diye sizin orada olursa güvende olur. Benim gözüm arkada kalmaz. Diğer yerlere güvenmiyorum dedi. Bak. <clears throat> Niye örnek verdim? Yani Müslüman yaşantısıyla güven verecek ki bir hani sığınağa geldi. Şimdi sahabe-i kirama bakın, sahabe Efendimiz'den sonra bakın, ta ondan sonra Osmanlı'ya bakın, ecdadımıza. Tabi yaşantısıyla zaten onu niye ister? Adam bak ya Müslümansa güvenlidir. Tamam. Müslüman çünkü hırsızlık yapmaz, hırsızlık yapmaz, hainlik yapmaz, hakka girmez, oradan çalmaz, çırpmaz. Ha. Yine Timurtaş Hocam'ın sohbetlerine biz çok gittik. Dedi ki iman boğazdan aşağı geçmezse sıkıntı, kalbe inmezse. Şimdi şöyle bir soru gelebilir. Ya bak işte bu kadar Müslümanlar var, işte yalan söylüyor, hırsızlık yapıyor, ne yapıyor? Niye? Çünkü onlar İslam'ı anlamıyorlar. İslam sadece namaz kılma, oruç tutma dini değildir. Niye? İslam bir hayat dinidir. Kur'an bir hayat kitabıdır. Bakınız Erbakan Hocama, Efendi Hazretlerimize söylüyor Erbakan Hocam hakkında soruyor. Diyor ki o topuğundan saçının kıllarına kadar iman yüklü hadis alimidir diyor. Biz Erbakan onun için biat ettik de bu davadayız. Yani Müslüman ne yapacak? Müslüman önce yaşayacak, sonra zaten gerisi kolay. Yine bir gün kadının bir tanesi geliyor. Bu çok meşhurdur, anlatırlar İslam tarihinde. Oğlu Allahu alem ya yaramaz veya bir şey mi yemiyor ne? Geliyor İmam-ı Azam'a şikayet ediyor. Diyor ki işte oğlum böyle böyle diyor. Ya imam buna bir dua buyursanız diyor. Diyor git 40 gün sonra gel diyor. Tabii kadın çıkıp gidiyor diyor ki İmam dediler geldik bir 40 gün sonra dedi ya. Ne sanki bugün olsa olmuyor mu dedi. Tabii gitti 40 gün sonra geldi. Evladım inşallah bunu bir daha yapma dedi. Kadın dedi ki ya imam dedi. Peki bunu ha bu kadarcık diyeceğim 40 günde söylesen olmaz mı dedi. Dedi ki hanımefendi dedi 40 gün önce ben de bunu yapıyordum dedi. Daha ben de yapmıyorum dedi. Ve biiznillah o çocuk bir daha o hatasını yapmadı. Ya ne demek? Biz İslam'ı yaşadığımız zaman zaten her şey güzel olacak. O zaman millet zaten fevç fevç gelecek seni diyecek. Bak diye Surut iyi bir Müslümandır. Dedim mi kafidir.
Evet, Sayın Bekir Baklacı'yla Gönül Sohbetleri ismiyle başladığım serinin birinci bölümünün sonuna geldik. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Bize bu fırsatı verdiğiniz için sağ olun.